Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kripto para piyasasının her halinde yine sizlerle bir güncelleme videosunda beraberiz arkadaşlar. Baktığımızda kripto para piyasası on bir Kasım'dan bu yana düzenli olarak düşmekte. Maalesef henüz düzgün bir tepki göremedik. Baktığımızda şu şekilde gördüğünüz gibi sürekli kırmızı mumlarla günlük kapanışlar gerçekleşti. Arada zaten yeşil mumlar var fakat bunlar birer tepki değil, sadece olduğu yerde duran mumlar. Baktığımızda sizlere şu an itibariyle basit bir market yapısı anlatmak istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yüz yirmi altı K dolar civarında bir tepe yaptık ve onun hemen sonrasında sert bir düşüş geldi. İncelediğimizde şu şekilde bir market yapısını sizlere anlatmak isterim arkadaşlar. Şuralarda zaten düşen bir tepe yapmaya başladı. Gördüğünüzde şurada ikili bir tepe yaptıktan sonra tekrardan bir dip oldu ve şuraya bir retest verdi arkadaşlar. Onun sonrasında yeniden bir dip oldu ve düşen tepe yapmaya başladı. Gördüğünüz gibi yani şuralarda aslında düşen tepeler olduğunu görmeye başladık. Onun sonrasında tekrardan düşen bir dip yaptı ve düşen tepenin normalde şuralara denk gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Yani yüz K dolar civarına. Fakat maalesef on bir Kasım'dan bu yana henüz böyle bir tepki gelmedi arkadaşlar. Bu sefer bu düşen dipler çok daha sert oldu ve düşen tepenin de sert olmasını umuyoruz. Özet olarak şuralara yani yüz K dolar civarlarına bir tepki gelmesi muhtemel olabilir. Şu an itibariyle evet piyasada bayağı bir acı söz konusu. Birçok yatırımcı çok büyük kayıplar vermekte. Durumlar böyle olunca maalesef küçük yatırımcılar da umutsuzluğa kapılmış durumda. Fakat piyasalar her zaman böyledir arkadaşlar. Baktığımızda geçtiğimiz süreçlerde de şu şekilde sizlere gösterecek olursak mesela günlük grafiklerde sürekli bir düşüş oluyor. Fakat sonrasında bir tepki, sürekli düşüş, sonrasında bir tepki. Bundan dolayı şu an itibariyle yaşanan sürekli düşüşe aldanmayıp bir tepki gelebileceğini bilmek önümüzdeki süreçlerde bizi rahatlatacaktır. Baktığımızda bu tepkinin en azından şuralara kadar gelmesini umuyoruz. Yani doksan bir doksan iki K dolar civarlarına kadar gelmesi muhtemeldir. Elbette tercihimiz yüz K dolar civarına kadar gelip buralardan aldığımız pozlardan çok daha güzel bir kar elde etmektir. İncelediğimizde şu an itibariyle hızlı bir Fibonacci grafiği çizecek olursak şu şekilde şuradan şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi şu şekilde bir Fibonacci grafiği çizdiğimiz takdirde zaten bahsettiğimiz noktalar civarında bir direnç olduğunu görmekteyiz. Gördüğünüz gibi bu çizgi de zaten haftalık grafiğimizde bir ihlal olduğunu bizlere göstermekte. Eğer ki trend devam edecekse ve yükselişler devam edecekse hızlı bir şekilde bunun üzerine atması gerekir arkadaşlar. Özellikle haftalık grafik olduğundan ötürü bu hafta sonuna kadar bunun üzerine hızlıca atmamız gerekir. Aksi takdirde düşüşler biraz daha hızlanabilir arkadaşlar. Maalesef böyle bir durum söz konusu.
Baktığımızda Ethereum tarafında da uzun süredir beklediğimiz destek noktaları nihayet geldi. iki bin altı yüz iki bin yedi yüz dolar civarları önemli destek noktalarıydı arkadaşlar. Zaten geçtiğimiz süreçlerde bu bölgelerden birçok defa bahsetmiştik. Aslında Ethereum fiyatında da benzer bir durum söz konusu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi düşen tepe düşen dip ile hareketine devam etmekte. Mesela baktığımızda Ethereum'da da şu şekilde kırdığı tepeyi geçtiğimiz süreçlerde test edip o şekilde bir düşüş yaşamış. Ve maalesef o günden beri halen bir düşen tepe yapmış değil arkadaşlar. Düşen tepenin de normal şartlarda şuraya kadar gelmesini umuyoruz. Yani üç bin üç yüz dolar civarına kadar gelmesi gerekir arkadaşlar. Önümüzdeki süreçlerde bu seviyeleri de takip etmekte fayda var. Diğer yandan Solana'ya bakacak olursak, Solana'da zaten geçtiğimiz süreçlerde yüz yirmi dokuz dolar civarının öneminden bahsetmiştik ve o seviyeler güzel bir şekilde tuttu. Baktığımızda Ethereum ve Bitcoin grafiğine göre Solana çok daha düşük miktarda düşüş yaşamış. Evet, geçtiğimiz süreçlerde birkaç gün boyunca maalesef güçsüzdü fakat şu bahsettiğim destek bölgesi oldukça güzel tuttu ve Bitcoin ve Ethereum'a nazaran son günlerde gayet güzel tutundu. Önümüzdeki süreçlerde bir yükseliş yaşanması durumunda hızlı bir yükselişin Solana tarafında gelmesini bekleyebiliriz. Baktığımızda Bitcoin dominasyon da şu şekilde bir düşüş yaşıyor. Aslında Bitcoin dominasyonunun buralarda kalması altcoin'lerin çok daha güzel tutunmasına sebep oldu. Bu da önümüzdeki süreçlerde piyasada bir toparlanma olması durumunda hızlı bir yükselişin altcoin'ler tarafında gelebileceğini bizlere göstermektedir arkadaşlar. Yani piyasada bir tepki gelmesi durumunda altcoin'ler daha büyük tepkiler verebilir. Diğer yandan U S D T dominasyonuna da bakacak olursak maalesef direnç alanını da geçmiş bulunmakta ve üzerinde de kapanışlar yapacak gibi görünüyor. Hızlı bir şekilde buraları kaybetmesi gerekir arkadaşlar. Öyle bir durum olmadığı takdirde önümüzdeki süreçlerde bu seviyelerde sıkıntı yaşayabilir. En azından şu yüzde altı civarını kaybetmesi büyük öneme sahiptir. Buralardan bir düşüş gelmeye başladığı takdirde zaten piyasalarda da bir toparlanma göreceğiz. Diğer altcoin'ler de zaten aynı durumdalar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çoğu destek bölgesine gelmiş durumda. Linkte de zaten on iki dolar civarlarına geldiği takdirde büyük bir destek bölgesinde olacağından bahsetmiştik. AVAX'a baktığımızda AVAX'ta son günlerde güzel tutunan altcoin'lerden bir tanesi oldu. Büyük bir düşüş yaşamadı fakat önümüzdeki süreçlerde bir geri dönüş olması durumunda güzel bir tepki verecek altcoin'lerden bir tanesidir. Bitcoin fiyatına tekrardan bakacak olursak bugün günlük grafikte piyasayı inceledik arkadaşlar. Bunu yapmamızın sebebi piyasaya biraz daha büyük pencereden bakmamızın gerektiğini düşünmemdir arkadaşlar. Önümüzdeki süreçlerde piyasada en azından bir doksan iki K dolar civarına kadar bir tepki, Eğer ki orayı aştığı takdirde yüz K dolar civarına kadar bir tepkinin gelmesini beklerim. İncelediğimizde eğer ki piyasalarda böyle bir tepki gelmezse şu an itibariyle nerelere kadar bir düşüş gelebilir ona da bakalım arkadaşlar. Baktığımızda şöyle bir uzatma fib çektiğimiz takdirde gördüğünüz gibi uzatmanın yetmiş beş K dolar civarına kadar geldiğini görmekteyiz. Fakat burası şu an itibariyle net bir biçimde gelecek diye bir şey demiyoruz ama eğer ki seksen bin dolar civarı fiyatı tutmazsa yetmiş beş K dolar civarının gelmesi muhtemel olabilir. Önümüzdeki saatlerde piyasanın gidişatına göre piyasaları biraz daha yakından inceleyeceğiz. Bu tür güncellemelerimizi aşağıda bıraktığım açık Telegram grubundan yapmaktayız arkadaşlar. Dileyen arkadaşlar oraya gelebilir. Evet arkadaşlar, bugünlük anlatmak istediklerimiz buraya kadardı. Bu tür hızlı güncellemelerimizden haberdar olmak isterseniz kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Herkese bol kazançlar dileriz.